Arkadaşlar, yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar önce şu çiçeğimden dallar keserek bardağı ıslattığım göstermek istiyorum. Saçağını da sonunda bayağı da güzel saçak verdik. Şimdi bunları dikme aşamasına geçeceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu dikenler tacı çiçeğin de bakması çok kolay ve yaşamayı çok seven bir çiçek. Çok nazik bir çiçek değil. Şimdi benim bu çiçeğim buradan şahladı. Şimdi biraz hazır topraktan, humuslu toprak. Humuslu toprakları çok seviyor çiçekler. Ondan boşaltıyorum. Çiçeklerimin başka saksılardan toprak karışımı gibi olsun istiyorum. Bu da benim önceden başka bitkiler varmış, çiçekler varmış. Onların toprağıydı. Atmadım. Onları da bir gün değerlendiririm diye tutuyordum saksıda. Şimdi bunları güzel bir karıştıracağım. Aslında bu çiçeği dikerken saksı küçük olsa daha güzel olurdu. Küçük saksılarda daha çabuk gelişiyorlar. Kendilerini daha çabuk gösteriyorlar. Benim elimde de çok küçük saksım yok. Karışımlı toprağımdan biraz koyuyorum. Dediğim gibi çok küçük saksılarda çok çabuk kendini gösterecek. Ama benim bu saksım da çok küçük değilmiş. Ama yine de çok güzel oldu. Bu üç dört ay önce sadece tek daldı. Şu anda büyüdükçe bayağı her yerinden dallar çıkartmaya başladı. Ve aynı zamanda çiçekleriyle beraber. Şimdi bu kadar toprak yeter. Şundan bir çukur açacağım. Biraz daha toprak koymam lazım. Çiçeğim çok aşağıda kalmasın. Şu anda çiçeğimi oturttum. Açtığım çukura çiçeğimi oturttum. Şimdi kenarlarından bastırıyorum. Hava almasın diye. Şimdi bunu bolca sulayacağım arkadaşlarım. Çünkü toprağım kuru.
Sonra toprağın nemini kaybettikçe vereceğim suyu. Şu anda ilk gün güzel sulamak istiyorum. Gerçekten çiçeğim burada çok güzel oldu. Sanki daha önceden de burada varmış gibi o kadar güzel oldu ki. Bu zaten hep ıslattım. Islattığım bardağın içinde de devamlı çiçek açtı. Çiçekleri söndü, çiçek açtı. Çiçekleri söndü, çiçek açtı. Ama suyu bir aydan beri aynı su değil. Aklınızda olsun, suyunu haftada bir iki defa değiştirdim. Çünkü o suyun da vitaminleri, mineralleri var içerisinde. Çiçek onu alıyor ve vitaminsiz kalmasın diye devamlı taze su yaparak çiçeğimi öyle saçaklanmasını sağladım. Şu anda bir bardak su döktüm. Bir bardak daha dökebilirim. Fazla su çıkarsa da onu boşaltırım. Bu çiçek yıl on iki ay çiçek veriyor. Hiç çiçeği sönmüyor. Ben istesem ev dolusu çiçek yapabilirim. Ama çok fazla yerim olmadığı için çok fazla da üretmek istemiyorum. Arkadaşlar suyunu dökünce çiçeğimin toprağı birazcık sıkıştı, aşağıya indi. Onun için ben onun etrafına birer bir avuç daha toprak koyup bayağı bol topraklı olmasını istiyorum. Saksının üstüne de çok toprak gelmesini istemiyorum. Bir parmak kadar saksının kenarı boşluk kalsa çok güzel olur. Bu çiçeğin de bakımı çok kolay bir çiçek. Ben çiçeklerime vitamin vermiyorum hiç ama onlara on beş günde bir birer küp şeker veriyorum. Oradan da onlar gıda alıyorlar. Haşladığım yumurtaların suyunu veriyorum. Su olarak da çoğunlukla haşladığım yumurtaların suyunu döküyorum. Toprakları eksilirse onlara topraklar ilave ediyorum ve böylece çiçeklerim çok güzel, hiç özelliklerini kaybetmeden, kurumadan yaşamaya devam ediyorlar. Birazcık daha, yarım bardak daha, iki bardak su koydum toprağına. Şu anda yarım bardak daha koyuyorum. Tabii ki toprağı kuru oldukça siz su ilave edebilirsiniz. Ama vıcık vıcık çamur su olmasın, toprakları bayağı kuru olsun. Bu toprağım biraz kurumaya yönelmiş. Buna biraz su verebilirim. Bu toprağım daha nemli. Bu bir iki gün daha durabilir. Yani arkadaşlar çok su vermiyorum. Hafif nemli toprak olarak tutuyorum. Bunu size gösterme amaçlı yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bana destek olmak için abone olur, like atar, yorum yazarsanız çok memnun olurum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.